Bir uğraş bulmak için can sıkıntısından dolayı odamdaki kutuları karıştırırken en aşağıdaki büyük kutuda mükemmel bir şey buldum. İkinci nesil bir iPod Touch. Bununla ne yapabilirim diye düşündükten sonra hemen bilgisayarın başına geçtim. Birazcık kurcaladım ve tamamen bozuk olduğunu anladım. O zaman bunu ölümsüzleştirebiliriz diye hemen araştırma yapmaya başladım ve çok güzel teardown çerçeveleri buldum. Ve hemen bir şablon hazırlamaya karar verdim. Programı açtıktan sonra elimdeki cihazın ölçülerini aldım. Ve küçük bir farklılık olsun diye en sevdiğim şarkılardan birini Spotify kodunu yerleştirdim. Tamamdır, bütün malzemeler ve şablon hazır. Şimdi benim için en keyifli kısımlardan birisine geldi. Telefonu kırmadan hassas bir şekilde dikkatlice ameliyat etmek. Ciğerini, kalbini, dalağını ve geriye kalan bütün organların hepsini söktükten sonra hepsini bir köşeye ayırıp dikkatlice dizilimlerini yaptım. Ve ortaya şu şekilde mükemmel bir tablo çıktı. O halde artık çerçevemizi güzelce açıp elimizdeki bu mükemmel tabloyu çerçevenin içerisine yerleştirebiliriz. Parçaları dağıtmadan bu kısmı da hassas bir şekilde güzelce ayarlayalım ve su terazisi kullanarak duvara çivimizi çakalım. Dekoratif sıva ve duvarın renginden dolayı çok güzel oldu. Ama bu sefer de orada yalnız kaldı. Neyse, bir ara o duvarı doldururuz.